Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına güzeller güzeli kızlarım dikenler tacı çiçeğimle geldim arkadaşlar. Dikenler tacına bugün gene kür vereceğim. Bol vitaminli, bol çiçek coşturan kür yapacağım. Dikenler tacından bahsedeceğim arkadaşlar. Dikenler tacı kışın nerede durur, yazın nerede durur, nasıl sulanmalı, en çok hangi kürleri seviyor, ekimi yani budaması nasıl olur arkadaşlar, ondan bahsedeceğim. Yani sevdiği kürlerden bahsedeceğim arkadaşlar bugün dikenler tacına. Evet, şöyle renk renk güzel kızlarımla sizlerin karşısındayım. Bu arada videomuza bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi pembiş pembiş açan dikenler tacı çiçeğim var arkadaşlar. Bakın. Yeni gelen takipçilerim için söylüyorum. Bunun ikisi kardeş arkadaşlar. İkisi aynı dikenler tacı. Bakın bu farklı. Yaprağı da farklı, çiçeği de farklı arkadaşlar. Dikenler tacının çeşidi çok arkadaşlar. Özellikle ithal çeşitleri çok. Bendeki bunlar yerli. Dikenler tacının halk isminde, halk arasındaki ismi de elmas iğnesi arkadaşlar. Evet, annelerimiz elmas iğnesi diyebilirlerdi. Hani bizler de elmas iğnesi diyebiliyorduk bu çiçeğin ismini. Hani sonradan öğrendik ki dikenler tacı. Gelin tacı da diyorlar arkadaşlar bu çiçeğimize. Bakın bu da biraz daha koyu bir rengi arkadaşlar. Şu pembeden biraz daha koyu. Bu biraz daha böyle kırmızıya açıyor. Gördüğünüz gibi. Bunun da cinsi farklı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bunun yapraklarında yapışkan bir şey yok. Ama bunda var arkadaşlar. Çünkü bunun yaprağı farklı. Bakın gördüğünüz gibi bunun yapışkan da neresinde biliyor musunuz arkadaşlar? Şu çiçek açan kısımlarında. Şu çiçek açan özlerinde var ya, böyle yapış yapış arkadaşlar. Ben bunu kendinden geldiğini düşünüyorum. Hani çiçeğin özünden geldiğini düşünüyorum. Çünkü bu farklı. Bunun gövdesi de farklı, yaprağı da farklı arkadaşlar. Hani fıs fısla falan böyle suyla falan fıslattım, geçmiyor. Vücudu kendi üretiyor çiçeğin. Bakın bunlarda öyle bir şey yok. Bu normal yerli dikenler tacım arkadaşlar. Yaprağından ve çiçeğinden belli zaten. Bakın şu da herhalde sanırsam biraz ithale kaçan cinsinden. Bunun yaprakları farklı çünkü çiçeği de farklı gördüğünüz gibi. Evet, dikenler tacım benim yazında kışında sabah güneşi görüyor arkadaşlar. Sabah güneşini gören cam önünde direkt camdan gelen ışığı seviyor.
Fakat bu sene Ocak ayında maalesef dışarıda hani Mart, Nisan gibi bir hava var. Baharı yaşıyoruz. Bahar ayını yaşadığımız için o yüzden çiçeklerimiz biraz kendini şaşırdı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hani bahar geldi sandı, biraz şaşırdı çiçeklerimiz kendini. Oysa ki hani şimdi tam mevsiminde olmalıydı. Hani tam kışı hissetmeliydi. Kışı kış gibi hissetmeliydi. Olsun, Allah'ın emrine buna da şükür, Rabbimin vardır bir bildiği arkadaşlar. Evet, şöyle bakın, bir yandan çiçek açmaya devam ediyor. Benim dikenler tacı çiçeğimi üçü de arkadaşlar üstü hiç çiçeksiz kalmaz. Yaz kış. Bakın şu birazcık dökmeye başladı. Çünkü havalar sıcak gittiği için. Ama üstü çiçeksiz kalmaz. Bu şekilde biraz çiçeği az gibi gözükse de bakın hala çiçeği çok üstünde. Bir yandan da gelişiyor. Bakın şöyle şuralardan da görüyorsunuz. Bir yandan da gelişiyor. Yeni tomurcuklar veriyor. Bakın kendini nasıl yeniliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde şöyle yakından göstermeye çalışayım. Bu şekilde kendini nasıl yeniliyor. Hiç üzerinde çiçeksiz kalmaz arkadaşlar. Sabah güneşini görüyor. Öğleye kadar. Suyu ise toprağı kurudukça su veriyorum arkadaşlar. Bakın toprağım gayet kuru bakın. Bakın tıkır tıkır. Şöyle göstereyim arkadaşlar, tıkır tıkır gördüğünüz gibi. Suyunu toprağı kurudukça su veriyorum. Gelelim bunun ekmesine ya da çoğaltmasına nasıl yapabiliriz diyorsunuz. Bunun ekmesi çoğaltması çok kolay, çok basit arkadaşlar. Mesela şöyle uzun daldan göstereyim sizlere. Şöyle uzun dikenler tacımdan göstereyim. Şu gövdeyi mesela bir jilet ya da ustura yardımıyla, ama kullandığınız jiletin veyahut da usturanın ağzını kolonyayla dezenfekte edin arkadaşlar. Buradan kesin bunu. Mesela çoğaltmak istiyorsunuz. Bunu buradan kesin. Burada kestikten sonra süt çıkacak arkadaşlar. O sütün akmasını bekleyin. Yani bir gün falan bekleyin. Hani süt ağacı eker gibi. Hani süt kaktüsü var ya. Süt kaktüsünü ekeceğimiz zaman budadığımızda sütün akmasını geçmesini bekliyoruz ya. Bunu da öyle bekletin arkadaşlar. Beklettikten sonra hiçbir şey yapmadan direkt toprağa köklendirmeden ekebilirsiniz. Ben bunları direkt toprağa köklendirmeden ektim arkadaşlar. Ektim. Sadece biraz tutarken, biraz da yerine alışırken biraz nazlı oluyorlar arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim, 1-2 ay bir hani gelişim göstermiyorlar. Çünkü şundan da biliyorum. Hani bunlar da öyle ektiğim zaman 1-2 ay bir zor geliştiler. Bakın şunu da öyle aldığımda bu daha minikti. 1-2 ay zor gelişti arkadaşlar. Şimdi yerini sevdi. Şöyle göstereyim. Bakın yeni çiçekler vermeye başladı ve büyümeye başladı. Yani bunun yerini sevmesi 1-2 ayı buluyor arkadaşlar, dikenler tacı. Ondan sonra yerine de alıştı mı bir daha yerini değiştirmeyin. Bir daha yerini değiştirmeyin. Ondan sonra öyle güzel büyüyor, öyle güzel çiçekler açıyor ki. Yani sizlere seyrine doyum olmaz çiçekler açıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Dikenler tacımın çiçek açması için ben 3 ayda bir şeker veriyorum arkadaşlar. Nasıl bir şeker veriyorum? Şöyle 1 litrelik suya, 1 litrelik şişeye bunu suyla dolduruyorum, 1 litrelik şişeyi. İçine ya bir tane kesme şeker ya da bir tane çay kaşığı toz şeker atıyorum. Onu her saksıya birer çay bardağı döküyorum. Ben vereli daha çiçeklerime şeker 3 ay olmadığı için o yüzden şimdi vermeyeceğim arkadaşlar. 3 ayda bir veriyorum. Bunu ihmal etmeyelim. Fazlası da zarar şekerin çiçeklerimize. Ama 3 ayda bir bunu verebilirsiniz. Hem de tüm çiçeklere verebilirsiniz arkadaşlar. Çiçeklerin köklerini besliyor şeker. Peki bugünkü vereceğim kür ne? Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Bugünkü vereceğim kür toprak. Ne yaptı Fatma Hanım? Zaten toprağın içinde diyeceksiniz. Hayır, zaten toprağın içinde ama arkadaşlar şöyle düşünün. Bu toprağı biz sürekli suluyoruz. Sürekli suladığımız için bu topraklarda vitamin kalmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu şekilde ben şöyle temiz bir yerden bakın. Kırmızı, tertemiz böyle bir toprak getirdim arkadaşlar. Bu toprağımı şimdi suda ıslatacağım. Şerbet haline getireceğim. Ve bu toprağımla sulayacağım. Bu bildiğimiz bahçe toprağı arkadaşlar. Bir tarlanın kenarından aldım geldim. Sürülmüş bir tarlanın kenarından aldım geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle az bir şey. Bununla çiçeklerimi şimdi şerbet yapacağım. Bu ne yapacak? Çiçeklerimize şöyle vitamin olacak arkadaşlar. Köklerini daha canlandıracak ve çiçeklerimizin gelişimini daha kolay sağlayacak. Şöyle söyleyeyim, çiçeklerimiz şaşıracak arkadaşlar. Şok olacaklar. Taze, hiç böyle hani kuvvetli bir yeni bir topraklı suyu böyle gördüğünde hani toprağı değişti sanacak. Ve güzelleşecek arkadaşlar. Bakın benim şöyle bir 500 miligramlık şişeye şöyle şunun gibi 2-3 kürek toprak attım. Bakın hatta şöyle içinden de göstereyim, dökeyim arkadaşlar. İçindeki toprağı da görün. Bakın toprak gördüğünüz gibi. Ben bu toprağımı <laughs> geri koyayım. Şöyle çıkardım, toprağımı geri koyuyorum. Evet, bugün topraklı şerbetli su vereceğim arkadaşlar. Şöyle de üstüne dinlendirilmiş su koyacağım. Şişemizi böyle bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Yani sizlerin önünde yapıyorum ki topraklı su verdiğimi görün diye. Kamera arkasında doldurup gelip de sizlere göstermek istemedim. Bu 500 miligramlık bir su arkadaşlar.
Şöyle kapağını da kapatalım çünkü çalkalayacağım. Toprağımızın suyla özleşmesini sağlayacağım. Bakın şöyle gördünüz mü? Bakın bildiğimiz topraklı şerbet elde ettik arkadaşlar. Bu toprak dinlenmiş bir toprak olduğu için çiçeklerimizin köküne iyi gelecek arkadaşlar. Çiçeklerimizi besleyecek. Tam şimdi çiçeklerimizin vitamine ihtiyacı olduğu zaman kışın en çok vitamini şimdi ister arkadaşlar. Çünkü yeterli güneşi, yeterli havayı almıyor. Bakın bu şekilde şerbetimi, topraklı şerbetimi şöyle her saksıya dökeceğim arkadaşlar. Bir su bardağı gelecek şekilde. Toprağı kuru olsun hiç fark etmez. Çünkü döktüğümüz su zaten topraklı su arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Oh. Şifa olsun kuzularıma. Annesinin fıstık kızları. Ben severken bunları böyle seviyorum arkadaşlar. Annesinin fıstık kızları. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta dibinde toprak kaldı ve suyum bitti. Şöyle birazcık daha katacağım. Birazcık daha ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu bu şekilde tüm çiçeklere 15 günde, ayda bir hiç fark etmez yapın arkadaşlar. Çünkü çiçeğimizin toprağını suladıkça vitamini gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın çamur nasıl indi buraya. Bu şekilde şöyle şöyle iyicene toprağa karışsın. Ve çiçeğimizi besleyecek arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunu dikenler tacına yapabilirsiniz. Her çiçeğe yapabilirsiniz. Özellikle hani saksısını değiştirmediğiniz, artık böyle toprağı eskimeye başlamış çiçeklere de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani şimdi vaktim yok, toprağını değiştiremem diyorsanız bu şekilde bir şerbetli su yapıp çiçeklere verebilirsiniz. Bakın ben şerbetli su yaptım toprakla ve çiçeklerime verdim. Dikenler tacı kızıma verdim. Toprak kuruydu arkadaşlar verdiğimde, buna dikkat edin. Bakın kuru toprağı verdim. Hiçbir şey olmaz. Evet, sizlere şöyle bugün dikenler tacı kızımla geldim. Nasıl ekilir, nasıl sulanır ve nerede olduğundan bahsettim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mevlana diyarından şöyle hepinize kucak dolusu selamlar, kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.